Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere bu akşam saat 6'da gelecek ve 12 dakika uzunluğunda olacak Brawl Talk'la beraber oyuna eklenebilecek yeni özellikleri ve olası yeni karakterleri göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Tabi her videoda olduğu gibi bu videoda da her şeyden önce içerik ve size destek bölümünden dükkanına insandan ustayı destekleyen yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada bu arada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. Yani videoyu da ilk öncelikle bu akşam saat 6'da gelecek Brawl Talk'la beraber bizlere tanıtılması kesinleşen ilk sezonumuz olan Katana Krallığı sezonunu sizlere tanıtmakla başlamak istiyorum ve Brawl Stars'ın Twitter'ında paylaştığı bu gönderinin etiketlerini arkadaşlar Katana Kingdom yani Katana Krallığı yazdığını görebilirsiniz ve yani şöyle de bir bu gönderinin altında resim paylaşmışlar ve dediğim gibi ilk sezonumuz garanti bir şekilde arkadaşlar. Yani bu birinci sezonda olabilir, ikinci sezonda olabilir ama Brawl Talk'ta gösterilecek iki sezonumuzdan birinin burada gördüğünüz Katana Krallığı sezonu olacağı kesinleşmiş gibi bir şey abi. Çünkü etiketlere de yazmışlar. Bununla alakalı resim de paylaşmış gördüğünüz gibi Brawl Stars ekibi ve bu resme baktığımızda arkadaşlar Tera'ya bir kostüm geleceğini görüyoruz zaten. Burada da gördüğünüz gibi Tera'ya aha da burada gördüğünüz kostümün gelme oranı %99,9 arkadaşlar. Onun haricinde Kenji'ye de bir kostüm gelecek gibi duruyor çünkü Katana Krallığı olur da yani Japonya'ya özgü bir şey olur da direkt ben fotoğrafını da paylaştıkları Kenji'ye bir kostüm gelmez mi? Kesinlikle Kenji'ye de bir kostüm gelecek ve arkalarda da Spike var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu Spike'a da bir kostüm geleceği anlamına geliyor ki az sonra size bir resim daha göstereceğim. Orada da Spike var abi garip bir şekilde. Yani Spike'a da kesin bir kostüm geliyor gibi duruyor arkadaşlar. Bu sezonumuzla beraber bunu da sizlere söyleyeyim. Hatta arkadaşlar bazı Brawl Stars'ın kendi paylaştığı çizimler vardı. Bundan aylar önce Brawl Stars'ın bu kostümlerini tasarlayan bir tane adam vardı arkadaşlar. Şu an ismi aklıma gelmiyor ancak onun bizzat kendisinin paylaşmış olduğu ve tasarladığı çizimler vardı arkadaşlar. Kostüm çizimleri ve onlardan da bazılarını şu an ekranda görebilirsiniz abi. Mesela Bomber Ninja Mike diyor. Yani Mike'a şöyle bir kostüm geleceğinden bahsetmiş. Geisha Lola diye bir kostümün geleceğinden bahsetmiş yine. Nani'ye de arkadaşlar şu şekilde maske takan bir Nani kostümü. Geisha Piper kostümü yine böyle bir şeytan maskesi gibi bir şey takıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ki bu maskenin önemini de sizlere az sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Videonun böyle ikinci sezonumuza doğru bu maskeyle de alakalı bir kanıt var çünkü Blizzard Brawl Stars'ın paylaşımlarında. O yüzden videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bayağı detaylı bir sizler için Brawl Talk teori videosu hazırladım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yine burada Nani ile alakalı başka bir çizim var abi. Yine bu Katana Krallığı sezonuna uygun kostümler abi bunlar ve bizzat Brawl Stars'ın kostümlerini tasarlayan bir insanın elinden çıktığı için bu kostümler bu sezonumuzla beraber oyuna eklenebilir arkadaşlar. İyi izleyin abi. Onu sizlere söyleyeyim. Bayağı bir araştırdım çünkü. Ve burada yine Samurai Fang kostümü var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ve burada da yine Tokyo Killer Penny var abi gördüğünüz üzere. Ve tekrardan söylüyorum, bu kostümlerin hepsi abi dediğim gibi Brawl Stars'ın direktmen kostüm tasarlayan insanların elinden çıkan kostümler arkadaşlar ve bunları onlar paylaşmıştı. Ta bunlar aylar öncesinde arkadaşlar ve yeni sezonumuz Katana Krallığı olduğu için, Japonya'ya özgü bir şey olduğu için böyle ninjalar, samuraylar vesaire bu kostümler de oyuna eklenebilir gibi duruyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere bu video içerisinde göstermek istedim. Peki Brawl Talk'la gösterilecek iki sezonumuzdan birinin ismi Katana Krallığı, bizzat Brawl Stars'ın paylaşımıyla kesinleşmiş oldu ve bu sezonla beraber hangi Karakterlere kostüm gelebilir gösterdim ve yine bu sezonla bağlantılı olacak şekilde Brawl Stars'ın kostüm tasarlayan bir tasarımcısının eskiden paylaşmış olduğu ve Katana Krallığı yani Japonya'ya özgü bu temaya ait tasarladığı kostümleri de arkadaşlar sizlere gösterdim ve bunların da bu sezonla beraber oyuna eklenebileceğini söyledim ve her zaman bildiğiniz gibi Brawl Talk'larda iki yeni karakter geliyor ve o karakterler çoğunlukla %99 o sezona, yani sezonlara bağlı karakterler, sezonlarla bağlantılı karakterler oluyor ve Katana Krallığı sezonuyla da alakalı karakterimiz ne olabilir derseniz arkadaşlar bir ninja karakter olabilir ve bu ninja karakter teorisi ta bundan 6 ay önceye dayanıyor. Buyurun size ilk öncelikle ninja karakter neden olabilir ve kanıtlarını bir göstereyim, sonrasında bir bağlayacağım abi olayı. Şimdi arkadaşlar Kenji'nin Brawl Talk'ta tanıtıldığı o sahneyi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ancak arkadaşlar Kenji'nin Brawl Talk'ta tanıtıldığı o sahneye tekrardan bir gidersek abi bakın ne diyor. Yanında da efsane suikastçı Kenji geliyor. Samuraylıktan terk. Bu sushi şefimizin geçmişinden bir şeyi saklamaya çalışıyor gibi, geçmişinden bir şeyleri saklıyormuş ve Kenji her saldırısında işte Kenji'yi tanıtırlarken arkadaşlar burada üçlü ekibini kuracak falan diyor abi Drew ve tam bu sırada arkadaşlar Drew Kenji tanıtımı bittiğinde gereksiz bir şey söylüyor. Yani Kenji'nin samuray bir karakter olduğunu zaten 2-3 kere bu Brawl Talk içerisinde söylemelerine rağmen Marzio ile beraber Drew tam bu Kenji tanıtımının sonuna geldiğinde bakın arkadaşlar şöyle bir cümle kuruyor. Meyve Samuray'ı kostümünü de yanında getirecek ve o bir ninja değil diyor. Yani burada zaten samuray olduğunu dediğim gibi Brawl Talk içerisinde Kenji'yi tanıttıkları bu sahnelerde 2-3 kere söylemelerine rağmen en son tam Kenji tanıtımı biterken Drew'in o bir ninja değil demesi neden abi? Gerçekten büyük bir soru işaretiydi ta bundan 6-7 ay önce ve bu kanıtlarımızdan ilki abi. Kanıtlarımızdan ikincisi ise arkadaşlar yine 6-7 ay önceki Brawl Stars'ın Event sitesi üzerinde abi verilen ücretsiz ödüller vardı ve burada Event'ta verilen ücretsiz rozetlerin veya profil simgelerinin çoğu arkadaşlar o anki sezonla bağlantılı rozetler oluyor ve böyle Event sitesinde sizlere göstereyim. Şu an süper kahraman temasıyla alakalı bir sezonumuz var arkadaşlar. Mesela o sezonla bağlantılı bu rozet bizlere yarın ücretsiz bir şekilde Event sitesi üzerinden verilecek. Yani dediğim gibi hep o sezonla alakalı bir rozet arkadaşlar Event sitesinde veya profil simgesi bizlere verilirken dediğim gibi o dönemlerde Event sitesi üzerinden alakasız bir şekilde Ninja ile alakalı ortada bir şey yokken Ninja rozeti verilmişti ve arkadaşlar ikinci kanıtlarımızdan biri de bu abi ve bu rozeti işte Event sitesi içerisinden bu Event'tan verilen bu rozeti bu şekilde gözüküyordu. Bayağı bildiğiniz Ninja rozeti arkadaşlar ki burada da adına görüyorsunuz Champion Ninja Pin diyor arkadaşlar. Ne alakaydı yani Kenji ile alakalı sezonda Ninja Pin'in ne alakaydı yani gerçekten. Ve arkadaşlar diğer bir şey de Kenji'nin böyle geçmişiyle alakalı bir şeyler sakladığı yolundaydı. Bu tanıtımlarında, ondan sonra tanıtılan böyle animasyonlarında vesairede Ninja gibi birileriyle savaşta görülüyordu. Yani oyuna muhtemelen arkadaşlar bu sezonla da beraber Ninja bir karakter eklenecek gibi duruyor. Bu kadar kanıttan sonra ve olası bir Ninja karakter yani bundan 6-7 ay önce de bu teoriyi sizlere göstermiştim. Yine arkadaşlar yine aynı Ninja karakter teorisini göstermek istiyorum. Direkt ben bu şekilde bir Ninja karakter oyuna eklenmese de buna benzeyen Ninja bir karakterin oyuna eklenmesini ben bekliyorum arkadaşlar. Bu kadar kanıttan sonra ve kromatik karakter demiş arkadaşlar Shade için, ancak burada tabii kromatik karakterler kaldırıldığı için muhtemelen gizemli bir karakter olaraktan bu yeni sezonumuzun Ninja karakteri gelecektir diye düşünüyorum.
İsmi de Shade arkadaşlar ve olası bu karakterimize direkt ben bu gelecek diye demiyorum ancak bu konsept bir karakter tabi. Ninja bir karakterin gelmesini genel olarak bekliyorum arkadaşlar. Burada da işte bu Shade'le alakalı genel bilgiler verilmiş. İşte suikastçı bir karakterdir denmiş ki Kenji de suikastçıydı. İşte ne diyor arkadaşlar burada Süper'in gölge tozu olduğu 4 saniyeyle gölge olurmuş ve düşmanlar onu hala yerde siyah bir nokta gölgesiyle görebilir ancak herhangi bir saldırı onu geçer, yenilmezlik gibi düşünün demiş ve bu 4 saniyede hasar almayacaktır demiş arkadaşlar. Yani ultisine bastığınızda yerde bir siyah nokta gölgesiyle görülebiliyor. Yani Leon gibi görünmez olduğunu düşünün ancak Leon görünmezse bile eğer ki tabin edip vurursanız arkadaşlar Leon hasar yiyordu. Bu onu da yemiyor yani 4 saniye boyunca yenilmezlik alıyor, hiç yemiyor gibi düşünün. Saldırı yapma gölge olmayı iptal ediyormuş abi. Saldırı yapmamanız lazım. Geri tepme, itme falan filan primo gadget Stu'nun gölge olmasını engelleyecekmiş. Geri tepmeler de engellenmiş. İşte yıldız güçlerinden hız tozu, kalkan tozuymuş yıldız güçlerinin ismi. Aletleri yani aksesuarlarını da arkadaşlar buraya yazmışlar. 3 saniye boyunca nesnelerin içinden geçermiş. Birazcık harbiden oyuna gelen şeyde benziyor. O hayalet karakterimiz şeyde benziyor bu aksesuarı. Falan filan gibi arkadaşlar. Dediğim gibi ilk sezonumuzun yani Katana Krallığı sezonumuzun olası karakteri bu kadar kanıttan da sonra ve bununla alakalı bir yani Japonya'ya özgü, samurayların dünyasına özgü Kenji'nin de düşmanı ninja karakter oyuna eklenebilir ve yine Kenji'nin triosuna da katılacak gibi duruyor arkadaşlar. Yeni gelen bu sezon özel gelecek karakterimiz, onu sizlere söyleyeyim. Yani geisha gibi böyle ne bileyim ninja karakter gibi bir karakter oyuna eklenecek arkadaşlar. Yani samuraydan Japonya'da başka ne var abi? Ninja var, geishalar var, samuraylar var. Samuray Kenji varsa ya geisha ya da ninja bir karakter oyuna eklenecek gibi duruyor abi. Bu bilgiyi de sizlere vereyim ve bu teoriyi de sizlere gösterdikten sonra hemen bir diğer Brawl Talk'la alakalı gelebilecek detaylara geçelim. İkinci sezonla alakalı herhangi bir bilgi yok arkadaşlar elimizde ancak ikinci sezonla alakalı size şöyle anlatmaya başlayayım. Şimdi bu Brawl Talk'un kapağı gördüğünüz gibi ve solda yeni uygulama simgemizi görebiliyoruz. Artık Brawl Stars bu şekilde olacak güncellemeyle beraber ve ortada da arkadaşlar kostüm mü karakter mi olduğunu bilmediğimiz bir karakter var ve Brawl Talk'un başlığına baktığımızda Brawl Talk diyor, yeni bir karakter enderliği mi diye bir soru işareti ünlem koyulmuş ve buradan bizim anladığımız arkadaşlar bu Brawl Talk'la beraber yenilik olarak, yani büyük bir yenilik olarak da yeni bir karakter enderliği oyuna gelecek gibi duruyor ve çoğunluğun yani buradaki yeşil simgeden de hemfikir olduğu üzere oyuna egzotik karakter enderliği diye bir enderlik gelecek ve muhtemelen yani yenilik sahibi bu efsaneviden falan düşük olmaz. Yani muhtemelen efsanevinin bile üstü arkadaşlar, çünkü kostüm enderlikleri geldiğinde bildiğiniz gibi hep efsanevi kostüm enderliğinden yukarısı bir kostüm enderliği gelmişti. Gerek hiper şarj kostüm enderliği gerekse de pro kostüm enderliği en yüksek seviye olan efsanevi kostüm enderliğinden daha yüksek enderliklerdi. Yine bu sefer de yeni bir karakter enderliği getirip efsaneden daha düşük yapmayacaklardır. Aynı kostümde yaptıkları gibi efsaneviden bile daha nadir ve daha üst seviye olan bir kostüm enderliği oyuna getirecekler gibi duruyor ve bunun da muhtemelen ismi arkadaşlar işte buradaki renkten falan anlaşılacağı üzere şu an burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar egzotik karakter enderliği olabilir abi. Burada egzotik karakter enderliğini açıklamışlar. Yani kısacası bu Brawl Talk'la beraber ikinci sezonumuzda bağlantılı olacak şekilde gelecek ikinci karakterimizin biz kesinlikle arkadaşlar Brawl Talk'un kapağından ve başlığından anladığımız kadarıyla yeni bir karakter nadirliğiyle birlikte geleceğini söyleyebiliriz ve bu Brawl Talk'un ön izleme videosunu Brawl Stars yani Dün öğlen saat 3'te Brawl Stars'ın kendi YouTube kanalında planlamıştı bildiğiniz gibi ve Brawl Stars bunu planlamadan 2-3 saat öncesinde de arkadaşlar saat 11 ya da 12'de abi Buster'ın bu kostümü oyuna gelmişti ve bu kostümünün oyuna gelmesiyle beraber de yine Twitter'da şu fotoğrafı paylaştılar. Her kostümle alakalı bir fotoğraf paylaşıyor ya Brawl Stars ekibi. Buster'ın da bu kostümü oyuna geldiğinde bu görsel paylaşılmıştı ve bu görselde yine Brawl Talk'la bağlantılı bir görsel bence ki Brawl Stars'ta gelebilecek yeni karakter enderliği ile alakalı karakteri de bizlere gösteriyor olabilir abi. Bu görsele baktığımızda etrafta Sprout var, Buster var ve yine Spike var ki videonun başında bu Spike'a bir kostüm gelebileceğinden bahsetmiştim arkadaşlar ve sonrasında sizlere bunun diğer kanıtını göstereceğim demiştim. Bu fotoğrafta Spike'ın ve Sprout'un olması muhtemelen bu Brawl Talk'ta Spike'a ve Sprout'a da yine kostümlerin geleceğine işaret diye düşünüyorum ancak bunlardan da daha önemlisi arkadaki bayrağı muhtemelen fark etmişsinizdir. Hemen o bayrağa yakın bir gidelim arkadaşlar. Şurada tam olarak gözüküyor mu bilmiyorum ancak daha da yakınlaştıralım. Evet, şöyle daha da yakınlaştırdım ve bu paylaşılan fotoğrafın arkasında arkadaşlar bayrağın üzerinde şöyle bir resim var abi. Bu resim Brawl Talk'un kapağındaki karakteri de bir tık benziyor arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bakın boynuzlarının olması vesaire Brawl Talk'un kapağındaki artık bu karakter mi kostüm bilmiyorum ancak en azından şuradaki boynuzları birazcık benziyor, andırıyor. Ve bakıldığında arkadaşlar onun da haricinde şeytan bir karakter olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu karakterle ilgili de iki tane teorim var arkadaşlar. Ya ikinci karakterimiz şeytan bir karakter olacak ki bununla da alakalı olası bir konsept karakterim var abi. Onu da sizlere göstereceğim. Buna en çok yakışan, en çok buradaki resme uygun bir karakter buldum abi. Yine sizler için araştırıp konsept olaraktan tabii ki de, ancak ilk öncelikle diğer teoriden başlayayım. Diğer teorimiz arkadaşlar oyuna gelecek ninja karakterimizin bu şekilde bir maske takacağı yönünde. Çünkü bakın abi buradaki bu sezonla alakalı gelebilecek kostümlere baktığınızda sürekli abi böyle bir şeytan maskesi taktıklarını bu kostümlerin görebiliyoruz. Bak hatta daha da yakınlaştırdığımda bakın Dynamike'ın üzerinde yine şeytan maskesi var ki bu Japonya'ya özgü bir şey arkadaşlar. O işte geishalar, ninjalar veya samuraylar bu tarz maskeler takıyorlar. Korkutucu maskeler. Japon kültürüyle de uyumlu arkadaşlar bunlar. O yüzden ya bu bayraktaki gösterilen şey bir maske, yani yeni ninja karakterimizin takacağı bir maske abi. Bakın şeytan maskesi. Bakın Nani'de de var aynı şekilde. Yine aynı şekilde Piper'da yok ama Piper'da başka bir maske takıyor. Ve onun haricinde yine burada Penny'de de hemen hemen benzer bir maske var. Fang'de de hemen hemen benzer bir maske var ama en çok benzeyenler burada gördüğünüz gibi Mike'da abi direkt şeytan maskesi var ve Nani'nin üzerinde de şeytan maskesi var ve biz o Buster'la alakalı paylaşılan fotoğrafın arkasındaki bayrağa baktığımızda bu maske dediğim gibi ya ninja karakterimizin, yani ilk karakterimizin, ilk başta bahsettiğim karakterimizin takacağı bir maskeyle alakalı ya da arkadaşlar ninja karakterimiz olduğu gibi ninja olarak gelecek ve bu maskeyi hiç takmayacak. Bu maske tamamen yeni karakter enderliği olan karakterimizin ta kendisi arkadaşlar ya da takacağı bir maske artık bilmiyorum. Ve yeni karakter enderliğindeki karakterimiz de bu olacak abi. Diğer bir teori de bu dediğim gibi. Bence ilki daha mantıklı. Yani muhtemelen yeni ninja karakterimizin takacağı maske olacak bu ama dediğim gibi diğer bir ihtimalle arkadaşlar ikinci karakterimizle alakalı ve ikinci karakterimiz yani yeni bir karakter enderliğine sahip olacak ikinci karakterimizin ya maskesi ya da kendisi bu şekilde gözükecek abi. Ve bununla da alakalı internette bulduğum arkadaşlar en iyi konsept karakter ise abi konsept şeytan karakteri ise Gambit diye bir karakter var arkadaşlar. Burada Gambit'in diğer özelliklerinden bahsedilmiş. Mesela böyle bir karakter gördüğünüz gibi ve Yine bu da maskemsi bir şey takıyor arkadaşlar. Şeytanımsı bir karakter ve yeni bir karakter enderliğine sahip olabilecek şekilde bir karakter abi. Böyle değişik duruyor. Yani yeni bir karakter enderliği tanıtacak olsam bu şekilde korkunçlu, böyle değişik duran bir karakter oyuna getirirdim herhalde diye düşünüyorum. Tabii ki de direkt bu gelmeyecek. Tekrardan söylüyorum. Bu yine konsept bir karakter ancak buna en yakın bir karakter de oyuna gelebilir. Eğer ki ikinci bir karakter olaraktan o maske olaraktan değil, yani ninja karakterini takacağı maske olaraktan değil, yeni bir karakter olaraktan gelecekse yeni bir şeytan karakter oyuna gelmesi lazım ve ona da en yakın benzeyen konsept karakterimiz arkadaşlar internetten buldum. Gambit diye bir karakter ve bu şekilde görünüyor gördüğünüz üzere. Burada da işte diğer özellikleri var. Tek tek anlatıp arkadaşlar videoyu da uzatmak istemiyorum. Böyle bir konsept çalışma buldum dediğim gibi internet üzerinde. Ve bundan da bahsettikten sonra bu akşamki gelecek Brawl Talk'la beraber diğer gelmesini beklediğimiz şeyler veya geleceği kesinleşen şeyler ise şu şekilde. İki yeni karakter, iki yeni sezon zaten söyledik arkadaşlar. Onun haricinde yine bu Brawl Talk sırasında abi yeni bir ortaklığında gelmesini bekliyorum. Çünkü oyunun içerisindeki kulüp kısmına girdiğinizde bildiğiniz gibi arkadaşlar normalde geri sayım olması gerekiyor Mega Kumbara'da ve Mega Kumbara'da geri sayımın olmaması demek bu Brawl Talk'la beraber oyuna kesinlikle bir kulüp etkinliği geliyor demek abi. Ve çoğunlukla da yeni bir kulüp etkinliği yeni bir ortaklıkla beraber geliyordu. Sünger Bob'ta bunu gördük ki bedava bildiğiniz gibi ücretsiz yani. Sünger Bob El Primo kostüm verilmişti veya ondan da önceye gidersek yine Godzilla ile yapılan ortaklık sonrasında yeni bir kulüp etkinliği başlamıştı ve orada da ücretsiz bir şekilde Godzilla Buzz kostümünü almıştık. Ve yine oyuna bir ortaklık gelebilir ki az, az sonra gelebilecek ortaklıkları da sizlere söyleyeceğim ancak ilk olarak dediğim gibi ortaklık gelmese bile abi yine bir kulüp etkinliği başlatacaklar gibi duruyor arkadaşlar. Ortaklıkla bağlantısız bir şekilde bir kulüp etkinliği başlatacaklar. Çünkü dediğim gibi Mega Kumbara'da geri sayım yoksa bilin ki arkadaşlar oyuna bir kulüp etkinliği gelecek ve bu kulüp etkinliği de şu an hala gelmediyse Brawl Talk'u bekliyorlar abi. Brawl Talk'ta bize bunu gösterecekler. Bir kulüp etkinliği kesinlikle gelecek. Eğer ki ortaklıkla da gelirse abi olası ortaklıklarımız şu şekilde. İlk ve olabilitesi en yüksek ortaklığımız arkadaşlar Godzilla ile yapılabilecek bir ikinci ortaklık tekrardan. Bunun da nedeni bildiğiniz gibi Godzilla ile alakalı şöyle bir sprey vardı arkadaşlar. Oyunun içerisinde ilk ortaklıktan kalma ve şu anda da Brawl Stars'ın sadece partnerlerinin girebildiği test hesabı içerisinde şöyle bir profil simgesi bulunmakta ve bildiğiniz gibi bu test hesabı içerisinde Brawl Stars ekibi bir sonraki Brawl Talk'ta getireceği yeni ortaklıklarla alakalı spoilerlar koymayı seviyor. Bunları profil simgesi veya rozet olarak koymayı seviyor ve bunu mesela Godzilla ortaklığı gelmeden önce yumurta koyarak veya işte Sünger Bob'la alakalı ortaklık gelmeden önce oyunun içerisine M yazılı o profil simgesini koyarak sürekli yapıyordu arkadaşlar ve bu sefer de yine dediğim gibi test hesabı içerisinde arkadaşlar şöyle bir profil simgesi var ve bu profil simgesinin tam ortasında yumurta var. Yumurta bizlere Godzilla döneminde açtığımız o yumurtaların spoilerını verirken bu en altta arkadaşlar profil simgesinin en altta şu an görüyorsunuz bir pati var arkadaşlar, bir ayak izi var ve burada da solda da gördüğünüz gibi bizzat abi Godzilla'nın ayak izi abi bu. Yani burada Brawl Stars ekibinin bizlere vermiş olduğu spoiler belki de abi Godzilla ile yapılabilecek ikinci bir ortaklığın spoilerıydı. Yani oyuna bir Godzilla ile alakalı ortaklık gelebilir gibi duruyor abi. Bu kanıttan sonra ve Mega Kumbara'nın geri sayımının olmaması demek Godzilla ile yapılacak bir ortaklıkla beraber yeni bir Godzilla ile alakalı kulüp etkinliğinin başlıyor olması da demek olabilir arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Diğer olası ortaklık ise arkadaşlar Skibidi Tuvalet Oil ile ilgili ve bununla da alakalı geçenlerde paylaştıkları Topluluk etkinliğinin altında hashtag olarak yazmışlar. Hatta videoda da yine Skibidi Tuvalet oyunuyla alakalı bir gönderme yapmışlardı bildiğiniz gibi. Bu oyunla da alakalı bir ortaklık gelebilir veya Sonic'le de alakalı kapağında, topluluk etkinlik videosunun kapağında da arkadaşlar yüzükler kullanılmıştı. Bununla da alakalı yine Sonic'le de gelebilir abi bir ortaklık ama Sonic ve Skibidi Tuvalet'le bir ortaklık olmasını ben çok küçük bir ihtimal olarak düşünüyorken Godzilla ile bir ortaklık gelmesini çok büyük bir ihtimal olarak düşünüyorum. Test hesabına bizzat spoiler olarak koyulan az önce gösterdiğim profil simgesinden ötürü ve arkadaşlar yine geçen sezonda olduğu gibi yine oyunda 12 tane yeni hiper şarjımız gelecek ve bunlardan bazıları kesinleşmiş gibi bir şey arkadaşlar. Griff'e, Kenji'ye, Gas'a, Pem'e, Daga ve Willow'a garanti bir şekilde hiper şarj eklenecek arkadaşlar. Ve onun da haricinde bildiğiniz gibi bundan ta aylar önce, belki Haziran ayıydı sanırım. Bir tane arkadaşlar kostüm vardı. Supercell Make'de kazanan bir kostüm ve hala oyuna gelmedi. Onun da adı atalardan kalma bel kostümüydü. Şu sol altta görüyorsunuz. Muhtemelen abi bu Brawl Talk'ta da bu kostümün de bizlere duyurusunu yapacaklar ve bu kostüme de artık kavuşacağız. Çok da güzel bir kostüm abi. Kavuşmak için can atıyorum gerçekten. Artık bu Brawl Talk'ta bunun gösterilme zamanı geldi diye düşünüyorum. Neredeyse bir sene geçecek çünkü. Ve bununla da beraber ben baya bir geniş bir şekilde araştırıp sizlere de sundum. Brawl Talk teori videomun sonuna geldim. Bakalım hangilerini akşam tutturabileceğiz arkadaşlar ki birçoğunu tutturabileceğimizi düşünüyorum. Videoda gösterdiğim karakterler tamamen konsept karakterler. Bunu da sizlere tekrar hatırlatayım. Aynıları gelmeyecektir. Ancak muhtemelen bahsettiğim şekillerde ninja karakteri, işte maske, şeytan maskesi gibi bahsettiğim karakterler, yeni karakter enderliğine sahip ikinci karakterimiz gibi bahsettiğim şekillerde geleceklerdir arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı ben sizlere konsept olan benzerlerini gösterdim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sizlerin bu akşam saat 6'da gelecek Brawl Talk'la alakalı beklentilerinizi neler yorumlara yazmayı unutmayın. Başka da Brawl Stars haberlerine görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.